Bazen deniliyor ki Allah neden Gazze'deki zulme engel olmuyor? Kötülük problemi yani. Mesela neden ebabil kuşlarını gönderip taş attırmıyor? Ebabil kuşlarının taş attığını Kur'an sana bunun için mi söylüyor ki? Önce onu anlamak lazım. Allah sana diyor ki bak, insansız hava araçları üret, silahlı dronlar üret. Zalimi engelle. İpucu veriyor ebabil kuşlarıyla. Sense sırtını koltuğa dayamışsın, Allah ebabil kuşlarını göndersin de taşlatsın diyorsun. Allah yardımını yapıyor. Gazzeliler şehit oluyorlar. Yani bir şekilde şerefli bir duruşla Rabbine kavuşuyorlar. Düşünsenize, en fazla elli altmış yıl sonra ne siz ne ben ne de onlar kalmayacağız. Hepimiz öleceğiz ama onlar şerefleriyle anılacaklar. Ama biz, ama dünya neyle anılacak? Burada Gazzeliler imtihanı başarıyor ama kalan tüm insanlık kaybediyor. Biz çoğu zaman şunu istiyoruz. Biri birine zulüm mü etti? Gökten ebabiller gelip başlarını taşla yazsınlar etsinler. Halbuki bu olsaydı imtihan olmazdı arkadaşlar. Zalim de biz de sınavdayız. Sen Gazze için dua ediyorsun, boykota katılıyorsun, paylaşımlar yapıyorsun. Tarafını belli ediyorsun. Allah senden razı olsun. Diğer tarafta Gazze kan ağlarken ağzını bıçak açmayan siyasetçi, Gazze'yi ağzına almayan akademisyen, bürokrat var. Hatta Gazze'liyi suçlayan embesiller bile var. Sen en azından vicdanını ortaya koyuyorsun. Bu bile senin imtihandaki tarafını gösteriyor.